Yürüyordum. Yürüdükçe de açılıyordum. Evden kızgın çıkmıştım. Belki de tıraş bıçağına sinirlenmiştim. Olur olur. Mutlaka tıraş bıçağına sinirlenmiş olacağım. Otların yeşil olması, denizin mavi olması, gökyüzünün bulutsuz olması pekala meseledir. Kim demiş mesele değildir diye? Budalalık. Ya yağmur yağsaydı? Ya otların yeşili mor, ya denizin mavisi kırmızı olsaydı? Olsaydı o zaman mesele olurdu işte. Çikolata renginde bir yaprak, çağla bademi renkli bir keçi gördüm. Birisi arkamdan "Şşt" dedi. Dönüp baktım, yolun kenarındaki daha boyunu posunu almamış taze deve dikenleriyle karabaşlar, erik lezzetinde bana baktılar. Dişlerim kamaştı. Yolda kimsecikler yoktu. Bir evin damını, uzakta uçan bir kuşu, yaprakların arasından denizi gördüm. Yoluma devam ederken "Şşt şşt" dedi. Dönüp bakmak istemedim. Belki de çok istediğim için bakamadım. Olabilir, gökten bir kuş hişt hişt ederek geçmiştir. Arkamdan yılan, tosbağa, bir kirpi geçmiştir. Bir böcek vardır belki hişt hişt diyen. Hişt hişt dedi yine. Bu sefer belki de isteksizlikten dönüp baktım. Çalıların arasına biri saklanıyormuş gibi geldi bana. Yolun kenarına oturdum. Az ötemde bir eşek otluyor. Onun da rengi çağla bademi. Ağzı, kulakları, boynu ne güzel. Otluyor. Otları adeta çatırdata çatırdata yiyor. Belki de çıtırtılı çatırtılı sesi hişt hişt diye duymuşumdur. Eşeğin ot koparışından apayrı bir ses şşt şşt dedi. Hani bazı kulağınızın dibinde çok tanıdığınız bir ses isminizi çağrı verir. Olur değil mi? Pek enderdir. Belki de kendi kafanızın içinden sizin sevdiğiniz, hatırladığınız bir ses, ses olmadan sizi çağırmıştır. Olabilir. Birdenbire güneşi buluta benzemez sarı bir sis kaplayıverdi. Bir kirli el, çağla bademi eşeğin sırtından bir kumaşı çekip aldı. Her zamanki kül rengi, yer yer havı dökülmüş eski mantosunu giydirdi eşeğe. Yola indim. İstediği kadar hiç desin, sahici sulu bir dost olsun. İsterse kimseler olmasın. Kendi kendime kulağıma hişt hişt diyen bir divane olayım ben. Aldırmayacağım.
Belki bir kuştur, belki tosbağadır, belki de kirpidir. Belki de yakın denizden seslenen bir balık, bir canavardır, karabataktır, mihalaki kuşudur. İyisi mi ben kendim hişt hişt derim. O zaman tamamı tamamına pek hişt hişt sesine benzemeyen, benzemesin diye uğraştığım bir mırıldanmadır tutturdum. Birdenbire önümde bir adamla bir kadın gördüm. Kalpazankaya yolunu sordular. Üstündesiniz dedim. Sanki yol hareket etti, yürümediler. İki adımda benden uzaklaştılar. Şimdi bir çiçek tarlasındaydım. Bana hişt hişt diyen mutlak bir kuştu. Vardır böyle kuşlar. Cik cik demezler de hişt hişt derler. Kuştu kuş. Bir adam yer belliyordu. Belin demirine basıyor. Kırmızıya çalan bir toprak. Altını üstüne aktarıyordu. Merhaba hemşerim dedi. Oo merhaba dedim. Tekrar işine daldı. Şşt şşt dedim, aldırmadı. Bir daha şşt dedim, yine aldırmadı. Hızlı hızlı şşt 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 dedim. Buyur beyim dedi. Bir şey söylemedim dedim. Küçük parmağını kulağına soktu, kaşıdı, çıkarıp parmağına baktı, belin sapına siler gibi yaptı. Şşt şşt dedim. Yüzünü göğe kaldırdı. Kuşlara baktı, denize baktı, dönüp şüpheyle bana baktı. Bu sene enginarlar nasıl dedim. İyi değil dedi. Baklayı ne zaman keseceksin? Daha ister dedi. Nefes alır gibi şşt dedim. Yine şüpheyle denize, şüpheyle göğe, şüpheyle bana baktı. Kuşlar olmalı dedim. Benim de kulağıma bir hışırtı gelir ama dedi. Ne taraftan gelir? Zaten şu sırada şu kulağım ağırlaştı. Bir yıkatmalı dedim. Benim de geçenlerde ağırlaşmıştı. Yıkattın mı? Yıkatmadım. Hacet kalmadı. Doktora gittim, alıverdi. Pislikmiş. Sustuk. Çocuklar nasıl diye sordum. İyiler dedi. 9'du, 8 kaldı. Biliyorsun dokuzuncunun macerası. Sus sus dedim. Yürekler acısı. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi güle güle. Biraz uzaklaşınca şşt şşt, bu sefer yakaladım. Bahçıvandı, oydu, oydu. Hadi hadi yakaladım bu sefer seni dedim. Yok vallahi dedi, vallahi daha kesmedim bakla. Senden ne diye saklayayım? Parasıyla değil mi? Sen değil misin hişt hişt diyen? Ya ben de duyarım bir ses ama nereden gelir bulamam. Nereden gelirse gelsin. Dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan, hayvandan, ottan, böcekten, çiçekten. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Bir hişt hişt sesi gelmedi mi fena. Geldikten sonra yaşasın çiçekler, böcekler, insanoğulları. Şşt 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 şşt.
Hişt, hişt.